Arkadaşlar merhaba. Galatasaray Antalyaspor maçındayız. Vallahi yine aynı 4-2-3-1 ile çıktı. Okan hocama yine vardır bir bildiği. Kötü oynadığımız sistemle, yani 3-5-2 oynamamız lazım normalde ama kötü oynadığımız sistemle yine Okan hocam Osimhen'i tek forvet bırakıyor. Yine az pozisyon demeyeyim, inşallah çok pozisyon buluruz. Antalyaspor'un başında Emre Belözoğlu var. Bakalım neler yapacak Galatasaray karşısında. Evet, ben Osimhen'in 2 tane atar 2-0 kazanırız diyorum. Sence?
Ben de kazanacağınızı düşünüyorum ama bir beraberlikte çok mutlu olurum.
Neden olmasın değil mi? Tabii.
Çok mutlu olurum.
Evet. En son maçta Beşiktaş kaybettiği maçta çok dalga geçtim arkadaşlar. Onun intikamını almak isteyecektir.
Evet. Evet.
Kazanırız be. Bu akşam onu görmezsin yani.
Ya kazanırsınız. Kazanırsınız. Yani Antalya'nın çok bir varlık göstereceğini düşünmüyorum ama beraberlikte <laughs> zorlarım.
Beraberlikle canını okurum diyorsun ha.
<laughs> Zorlanırsın.
Vallahi bu saatten sonra Samsun deplasmanı, üzerine Fenerbahçe deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı, zor maçlar bizi bekliyor.
Evet. Deplasmanlar sizi bekliyor.
Eyvah eyvah. Neyse bu zamanları iyi değerlendirelim. Hadi Osimhen vur oğlum. Vuramadı be. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Daha fazla kişiye ulaşırız diyelim ve maçtayız.
Maçtayız. Evet.
Daha 22. dakika pozisyonumuz yok ya. Uzaktan 35.
Uf, gitti Ultra Aslan taraftarından bir tanesi. <laughs>
22. dakika daha bak, uzaktan 35.
Var var.
dakika 35 metreden şut deniyoruz ya.
Tamam deniyorsunuz işte hayatım ama siz deneyene kadar işte Ultra Aslan taraftarı kalır mı?
Giremiyoruz ki içeriye.
<laughs> Tartışılır.
Ya sus sus, orada tel örgü var. Top arkaya gitmiyor.
<laughs> Olsun, siz öyle bir atıyorsunuz ki. <laughs>
Hadi oğlum Osimhen. Gol mü? Aa, direkten be.
Nedir ya?
Direkt.
Üst ağlarda kaldı top.
Hayır direkt ya. Ulan adam o kadar zıplıyor ki.
Evet.
Kaleci yetişemiyor ya. Baksana şu pozisyona.
Yani ne üst direk sevgilim yani.
Tamam üst direk direkt olmuyor mu?
Ya üstten çıkıyor sevgilim, direkt gelmiyor bile ya aşkım.
Direğe vuruyor. Üst direğe çarpıp diyor. Bak al, direğe çarpıyor.
Tamam da bunun içeri girme ihtimali var mı sevgilim?
Ya direkt dediğin şu kadar sevdiğim öyle büyük bir şey değil ki.
Tamam hayatım, o kadar net bir pozisyonu kaçırdınız ki. <laughs> O kadar net. İlk defa Ultra Aslan'ı vurmadınız.
Ya şurada 25 dakikada bir tane heyecanlanacağım pozisyon oldu.
<laughs> İlk defa direkten döndü.
Bırak da heyecanlanayım ya.
<laughs>
Zaten pozisyon bulamıyoruz. Morata çevirdi. Osimhen gol! Dedim sana Osimhen atar birazdan rahatlarsın. <laughs> Ne oldu Beşiktaş'ta?
Osimhen harbiden arka direk.
<laughs>
Osimhen direkt arka direkte şeyde bekliyordu.
Pusuda bekliyor.
Pusuda bekliyordu.
Pusuda, pusuda.
Ya zaten şöyle bir şey var. Antalya'yı kazanacağınızı biliyoruz zaten. Bu sürpriz bir skor olmadı yani.
Evet. Kesinlikle.
Ki ben 3-0 demiştim. 2 gol şansınız daha var. <laughs>
Ben de 2-0 2 tane Osimhen atar dedim. Bir tanesini attı. <laughs> Burada Barış'ın pası çok güzel bir kere.
Offside'le alakası yok bu arada.
Yok canım.
Çok geriden çıkıyor.
Geriden çıkmaya bırak zaten en uçta şeyli var.
Asist Alvaro Morata, gol Victor Osimhen.
Antalyalı var. Defans da çok boş bırakmış. Yani sen Osimhen gibi bir adamı boş bırakırsan atar abi.
Adam ne yapsın, o kadar arka taraftan çıkıyor ya. Bir de hız çok hızlı olduğu için.
Arka taraftan çıkmıyor sevgilim. Aynı yerde, aynı hizada bekliyor. Baktı Barış'a geliyor, Morata geliyor, koşuyor.
Sonuçta attık mı? Attık. Az önce dalga geçiyordun. Yok işte Ultra Aslan'a vurdunuz falan filan carçut.
Ya neyinle dalga geçiyordum sevgilim?
Şimdi istediğin kadar konuşabilirsin.
İlk başta zaten skoru veren benim.
Evet. O zaman maçtayız.
Ama Ultra Aslan'ı vurduğunuz doğrudur. <laughs>
<laughs> Evet. Beşiktaşlı. Ne diyorsun pozisyona? Hadi sen yorumla bakayım.
Osimhen'in 2 golü var diyordun.
<laughs> Penaltı pozisyonu için ne diyorsun?
<laughs>
Bana hani bir yorumunu yap.
Şu an net görmedim. Bir göreyim.
Topo Sanchez mi?
Ha bu aynen Sanchez.
Sanchez vuruyor. Yakın mesafe. Kol tamamen açık. Top nereye gidiyor? Kaleye doğru gidiyor. Penaltı.
Yok bu penaltı. Ya böyle kartal gibi açamazsın yani kolunu.
Yani doğal pozisyonda değil. El böyle açık.
Ha şöyle olsa ya da işte ne bileyim şu şekilde falan olsa tamam da bu penaltı abi.
Evet.
Ya şöyle yapamazsın ya.
Yani bence de penaltı.
Bu böyle gidiyor adam böyle. Sanchez'i tamam korumaya yönelik yapıyor ama sonuçta koluna çarpıyor. Ve ona çarpan top yön değiştiriyor.
O riski de bir de kaleye doğru gidiyor top. Bence de penaltı.
Osimhen'e penaltıcısınız diyorsun diyorlar. Adam artık penaltıları da bırak.
Daraldı mı yani diyorsun?
Ya artık bu söylentilere bir son getirmek için penaltıyı Morata'ya bıraktı.
Bence onunla alakalı değil. Morata yılların kalitesi ya.
Şıklık yapmak için.
O da saygıdan bırakmıştır. Bence ben öyle düşünüyorum.
Bizi aydınlattığın için teşekkür ederiz sevgilim. Ben de gerçekten Osimhen'in lig içerisinde bana penaltıcı diyorlar. Bunun şeyini, yorumlarını falan okuyor diye düşünüyordum gerçekten.
<laughs> Aman Ultra Aslan'ı vurmasın da Alvaro Morata gol!
Aydınlattığın için teşekkürler. Direkt. Panenka.
Panenka değil ha, direkt ters köşe.
Yo ortaya vurdu ya.
Kenara vurdu ya. Köşeye vurdu. Aynı maçı mı izliyoruz ya?
Ben yandan gördüğüm için orta gibi mi gördüm?
<laughs> Adam bile dedi ters köşe.
Neyse sonuç olarak 2-0.
Ama ben Osimhen dedim yani, bilmiyorum.
<laughs> Sonuç olarak 2-0.
Ben Osimhen'den bekliyordum ikinci golü.
Ama ben 3-0 demiştim.
<laughs>
Bir golünüz de var. Onu da Osimhen atar. Hem senin dediğinden benim dediğim gelir.
Çok bir iyi oynuyor muyuz? Oynamıyoruz. Ama işte Galatasaray'ın
Köşeye atmış.
kaliteli ayakları maçı açıyor. Antalya'da hiçbir şey yok bu arada. Yani sıfır.
Ya ben başta Antalya'nın bir varlık göstereceğini düşünmüyorum falan deyince bunlar belli olmaz, bu işler belli olmaz diyordun. Hani Antalya ne kadar varlık gösterdi?
Barış ne yapıyorsun be?
Aa skorum geldi.
Osimhen! Osimhen!
<laughs>
<laughs> Osimhen'den iki gol bekliyorum dedim sana bu akşam.
Hadi ya ikinci yarı gol atmayın da.
<laughs>
<laughs> <laughs> Skorum gelsin.
Sen ilk yarısı için vermiştin o skoru.
Ha, ben o skorum.
İkinci yarının başına bir skor daha vereceksin.
Yok, bu arada ben ikinci yarı çok bir şey atacağınızı düşünmüyorum. Skor böyle biter.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, ikinci yarı rolantide devam edersiniz. Kendinizi hiç yormazsınız. Zaten bundan sonraki maçlarda deplasman falan. Abi niye yoracaksın ki kendine, ne gerek var?
Yalnız bu gol kesin ve kesin Barış'a yazılır. Abi Barış 45 metre top sürdü ya. 50 metre top sürdü.
Bu gol Barış'a değil de asist Barış'a yazılıyor.
Baksana şuraya ya.
Bilgin olsun.
Evet. Ama gol de Barış'a yazılması lazım. Baksana abi ya. Helal olsun.
Barış'a asist yazılıyor. Bilgin olsun.
Evet. Tamam.
Şimdi ortayı açana asist, yani gol attırana asistçi, gol atana da golcü deniliyor.
Kıskanma bizi ya. Seni tebrik ediyorum bizi aydınlattığın için.
Teşekkürler.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda ilk 20 dakika Galatasaray'ın çok bir varlık gösterdiğini söyleyemeyiz. Top ortadaydı ama 20. dakikadan sonra golle birlikte özellikle Galatasaray'ın baskısı. Bugün Alvaro Morata ve ekstradan Osimhen saymıyorum zaten. O zaten sürekli takımın en iyisi. Ve Barış bugün çok iyi oynuyor. Yunus da bugün en kötülerden, ilk yarısı için konuşuyorum. İkinci yarıda herhalde bilmiyorum 2-0 dedim ama 3-0 oldu ilk yarıdan. Sen ne diyorsun ikinci yarı?
İlk yarı skorum geldi.
<laughs> 3-0 dedin, harbiden 3-0 oldu.
<laughs> İlk yarı skorum geldi. İlk yarı senin dediğin de geldi. 2 gol Osimhen'den dedin.
Evet.
İkinci yarı, bu arada ben maçın böyle biteceğini düşünüyorum. İkinci yarı belki bir gol atarsınız ama kendinizi yoracağınızı düşünmüyorum. Arada ortada top çevirirsiniz diye düşünüyorum. Antalya'da defans yapacaktır zaten, fazla yemek istemeyecektir deyip 6-0 bitiriyorlarmış maçı.
<laughs> İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yunus hadi. Osimhen attı mı? Osimhen!
Aa, skorum geçti.
Victor Osimhen.
Skorum geçti.
Ben Victor Osimhen 2 tane atar dedim ama 3 tane attı ya.
Ne oldu? Antalya diyordun.
Duracak gibi de durmuyor yani.
Antalya diyordun.
Antalya diyordum. Antalya yani futbolu komple bırakmışlar ya.
Dedim sana. Bak Alanya 13. sırada bir takım. 11 mi 13 mü artık neyse. Daha iyi oynuyor Antalya'dan.
Evet.
Oynuyor adamlar.
Antalya aslında güzel oynuyor ama büyük takımlara karşı bak yok, büyük takımlara karşı oynayamıyor.
Güzel mi oynuyor? Antalya oynamıyor.
Yani Beşiktaş'a da kötü oynadılar, Fenerbahçe'ye de kötü oynadılar, Galatasaray'a da kötü oynadılar.
Abi zaten amaç büyük takıma karşı oynuyor.
Hani Emre Belözoğlu burada yani büyük takımlara karşı hiç hazırlamıyor takımını.
Aşkım şunu demeye çalışıyorum sana.
Normal maçlarda var ya, izlesem var Antalya aslında o kadar kötü değil.
Tamam. Ben sana basitinden söyleyeyim. Alanya normal Anadolu kulüplerinden puan alamayan bir takım.
Alıyor.
Ya alıyordur da yani 8'de 5 alıyordur. Yani 8'de 3 alıyordur falan. Ama büyük takımları zorlayan bir takım Alanya.
Ha, Antalya için söylüyorum demek ki.
Alanya için söylüyorum.
Ha, anladım.
Alanya puan alamıyor yani ama büyük takımlara karşı canavar gibi oynuyor. Oynuyor yani, en azından oynuyor. Skor ne olursa olsun.
Yani
Antalya'da varlık gösteremiyor abi.
Antalya şehrinin takımında ne bileyim bu futbol çok yakışmıyor ya. Alanya dediği gibi daha iyi oynuyor.
Futbol mu var?
Sanchez.
Ya 4 tane gol atmışsınız, bir tane yeseniz ne olacak?
Sanchez.
Hayır, 4 tane gol atmışsınız, bir tane yeseniz ne olacak yani?
Niye yiyelim abi?
Hayır, yeseniz ne olacak ki?
Olsun. Bu ne abi, bu kırmızı ya.
Bu arada <clears throat> aynen topla bir alakası da yok.
Direkt dirseğiyle suratına vuruyor ya.
Topa da müdahale etmiyor. Topa koşmuyor bile.
Yani penaltı. Oyuncu dışarı atmadı diye itiraz edip adamın suratına vuramazsın. Orada hakem var ya. Penaltı pozisyonu için penaltı da olabilir bu arada ama sonrasında yok diyor zaten.
Bence değil.
Ama Antalya'da o Talison'un yaptığı abi direkt adamın suratına vuruyorsun ya. Yazık günah, o futbolcu lan o.
Evet, maç hakkında ne diyorsun? Kazandınız Galatasaray'la.
Maç hakkında ilk yarıda maçı biz bitirdik.
Evet, ilk yarıdan skorunu getirdiniz.
İkinci yarı tamamen rolantide. Yani biraz da formalite icabı ikinci yarıya çıktılar. Dördüncü gol attıktan sonra zaten Galatasaray hiç gitmedi. As oyuncular zaten çıkarttı. Milli maç arasında gidiyoruz. Galatasaray milli maça moralli gidiyor. Ben maç başında biraz önyargım vardı. Yine kötü oynar mıyız acaba diye. Ama gerçekten şaşırttı beni Galatasaray.
Aslında bu şeyde de maçta da iyi oynamanız, Antalya hiç oynamadığı için siz oynadınız.
Antalya evet. Hiç gelmediler ya. Ben Muslera şu anda o formayı yıkatmasına gerek yok yani. Gitsin direkt koysun, bir sonraki maçta tekrar giysin ya. <laughs> Gerçekten ilk yarıdan maç bitti yani.
Muslera hiç
Biraz zorlasalar 6-7 tane atarlardı yani. Onun haricinde penaltı pozisyonları falan var ama bu maçta hakem çok konuşulmaz. Çünkü hiç hakemlik çok bir şey yoktu.
hakemin ben sadece o bir tane kırmızı vermesi gerekiyordu.
Evet.
Sadece o pozisyonda yanlış karar verdiğini düşünüyorum.
Bir de Sanchez'in bir eline çarpma pozisyonu var.
Onun dışında.
Hani orada çarptı mı çarpmadı mı tam belli olmuyor. Adamın göğsüne de çarpmış olabilir. Onu da atladı. Tam da göstermediği için VAR da çağırmadı. Hakemlik çok bir şey olmadı. Antalyaspor'da sanki yani buraya hiç böyle baskı yapma, hani baskı yapmayayım ben böyle çok fazla da fark yemeyeyim modunda gelmiş yani.
Ama Antalyaspor bunu ilk 20 dakika yapmaya çalıştı. Yapmadı diyemezsin. Yapmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Yani o tekniği tutturamadı. Zaten Antalya gibi bir takımda Galatasaray, tamam, Galatasaray üzerinde bir etki kuramaz.
Ama hiç yoktular ya.
Yani Antalya'dan bahsediyoruz. Bir 10 dakika 20 dakika bunu denemeye çalıştılar. Olmadı. Olmayınca da Galatasaray skor avantajını eline aldı ilk yarı için.
Bundan sonra milli maçlardan sonra Galatasaray'ın gerçekten çok zor maçları var. Samsun, Beşiktaş ve Fener deplasmanı. Bakalım neler olacak. Yarın akşam Beşiktaş maçı var. Beşiktaş maçında görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.